Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Polat. Bugün sizlere bilgisayarlarımızda son zamanlarda oldukça sıkça kullandığımız iki farklı depolama birimi olan M iki ve normal S S D'lerle, yani SATA S S D'lerle nasıl harici disk yapabileceğimizi göstereceğim. Bunlar için bazı kutulara ihtiyacımız var. Bu SATA diskleri bağlamak için kullandığımız oldukça modüler bir kutu. Biraz sonra yakın çekimde zaten bunların detaylarını göstereceğim. Bu da M iki diskleri bağlamak için kullandığımız kutu. Bu şeye neden ihtiyaç duydum onu anlatmak istiyorum öncelikle. Son zamanlarda, yani son dönemlerde oldukça fazla data üretmeye başladık. Bu sadece benim açımdan değil, tüm insanlar, içerik üretici olsun, olmasın, iş yerinde olsun çok fazla data üretiyoruz. Dataları depolamak çok önemli bir durum. Zaten hali hazırda harici olarak satılan M iki S S D'ler var, normal S S D'ler var ama bunların fiyatları biraz pahalı olabiliyor. Şu şekilde daha uygun fiyatta bir depolama çözümü üretebilirsiniz. Normal disklere göre daha hızlı çalışıyorlar. E, tabii aradaki en büyük e, fark ise, benim bu işlemi yapmamın en temel sebebi ise e, gerek M iki S S D gerek normal S S D olsun, e, bilgisayarlarımızdaki U S B üç ve daha yeni U S B üç sıfır e, destekleri bulunan, yani U S B üç nokta bir, üç nokta iki o e, sürümler değişiyor. E, Bunları kullandıkça daha hızlı, daha yüksek seviyelere, daha yüksek hızlara ulaşabilmesi. Ben de bu videoda sizlere M iki S S D ve normal S S D'yi nasıl harici S S D yapabiliriz, bunu göstereceğim. Öncelikle SATA S S D'yi harici diske çevirmeyi göstereyim. E, Piyasada bulabileceğiniz e, şu şekilde kutular var. Bunların vidalı versiyonları da var. Bu oldukça e, kompakt bir yapıda, çok basit bir mantığı var. E, iki buçuk inç diskler e, U S B'den çalışabildiği için üzerinde SATA girişini, SATA bir diski, e, güç portu ve veri portunu e, U S B üç sıfıra çevirebilen bir e, devre kartı var. Çok basit bir mantığı var. Mekanik şu şekilde. Diskin içerisine takıp ileri ittirdiğiniz zaman disk buraya yuvaya oturuyor. Daha sonrasında da dışındaki bu koruma kısmını bu şekilde taktığımızda harici diskimiz hazır. Şöyle bir standart U S B üç sıfır kablosuyla geliyor. Bu ucu Note üç telefonlardan hatırlarsınız. Bu şekilde çalışıyor. Onu takıyoruz ve bilgisayarımıza taktığımızda işlem tamam oluyor. M iki S S D'lerde iş biraz daha e, çetrefilli. Hemen onu göstereyim. M iki S S D'lerde şuna benzer e, kutular yer alıyor. Bunun dışı metal.
Hem soğumasına fayda sağlıyor hem de, e, daha şık bir görüntü sağlıyor. Bu Type-C ile çalışıyor. Şöyle içerisinden bir ucu Type-C, bir ucu normal, e, U S B olan bir kablo çıkıyor. İsterseniz iki tarafı U S B Type-C olan kabloyu da kullanabilirsiniz. Bir tornavida ihtiyacımız olacak. E, şu kısımlarında iki vida bulunuyor. Bu vidaları şöyle hemen sökelim. Ben bu ürünleri daha önceden aldığım için, e, ürünlerin elimde linki yok ama size benzer aynı işlevi gören, e, ürünlerden linklerini açıklama kısmına koyacağım. Şu gördüğünüz biraz kablo biraz sonra bir işimize yarayacak. Şimdi benim elimde Patriot marka bir S S D var. E, bunu dört yüz seksen gigabaytlık bir boyutu var. E, çok basit bir mantığı var bunun da aslına bakarsanız. Burada gördüğünüz tarafta bir çentik var. Aynı RAM'lerde, e, kullandığımız gibi bir çentik var. S S D'nin de aynı çentiğini buradaki çentiğe denk getiriyoruz. Taktığımız zaman tık diye ufak bir ses geliyor ve şu şekilde, e, S S D, harici S S D için üretilmiş olan bu parçaya takılıyor. Normal şartlarda, e, bunun şu kısmında bir yuva ve üzerinde bir vida deliği oluyor. Ben onu kaybettiğim için şöyle bir çözüm buldum. E, bir tane kablo bağını şuraya geçiriyorum. E, bunun böyle dik durması ya da yatay durması aslına bakarsanız çok bir şey fark ettirmiyor. Çalışmasını engel değil. Pinler değdiği sürece çalışır. Ama bunu kutuya koyabilmek ve soğuma performansını arttırabilmek için bunu şöyle yapıp bu kablo bağını şöyle etrafından geçiriyorum. Geçiremedim. Şu şekilde yapıp şöyle geçiriyorum. Gördüğünüz gibi S S D'm sabit bir şekilde kaldı. Bunu şimdi buradaki kutusuna çok kolay bir şekilde delikleri denk getirerek ittiriyorum ve daha önce sökmüş olduğum kapağını takarak S S D'nin montajını bitirmiş olacağım. Bu hazırlamış olduğumuz harici S S D'ler bilgisayarlarınızın U S B performansıyla değişkenlik gösterecek şekilde, e, hızları fark edebilir. Bu hazırlamış olduğum S S D U S B üç nokta bir protokolünü destekliyor. Bu ise U S B üç sıfır hızında çalışıyor. E, bu disklerle gündelik hayattaki ihtiyaçlarımı alıyorum. Benim tavsiyem şöyle bir durum var. E, daha önce M iki S S D'lerin birinde bozulma yaşadım. E, bu aldığımız kutular, e, Çok kaliteli kutular olmadığı için, piyasada satılan üç yüz dört yüz civarındaki kutular olduğu için çok uzun kullanımlarda e, disklere zarar verebiliyor yani. Bir de çok kolay bozulabiliyor. E, dolayısıyla bunun içerisindeki veriyi hızlıca başka bir yere aktarmak için e, kullanabiliriz. Yani atıyorum bir toplantımız var. Toplantıdan çıkınca yüksek boyutta bir dosyaya ihtiyacımız oldu. Onu bunu alıp bundan tekrardan e, NAS'a veya başka bir sabit diske aktarmak mantıklı olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videolarımı takip ederseniz sevinirim. Kendi NAS'ımızı yaptığımız bir video var. Onu da kartlardan bir yerden çıkarırım ben sizler için. Oradan da kendi NAS'ınızı nasıl yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bugünkü videomuzda iki farklı S S D türünden harici S S D hazırladık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.